Kayseri'de ilk şahsi kütüphane olan Faruk Yaman Kütüphanesi, Kayseri ve Osmanlı'yı içinde barındırıyor. Kütüphanede 30 bin kitap bulunuyor.
Kıranardı beldesinde bulunan Faruk Yaman Özel Kütüphanesi, Kayseri koleksiyonunu ve Osmanlıca kitaplarını içerisinde barındıran ilk şahsa ait özel kütüphane olma özelliğine sahip. Kütüphanede 30 bin adet kitabı mevcut bulunduğunu söyleyen kütüphane sahibi Faruk Yaman, bunun 3200'ü Kayseri özel kitap koleksiyonunu içerirken 2000 tanesi Osmanlıca kitaplar ve geriye kalanı da Türkçe yeni eserleri oluşturduğunu söyledi.
Faruk Yaman Kütüphanesi'nde 30 bin adet kitap mevcut şu anda. Bunun 3200 civarında Kayseri Özel Kütüphane koleksiyonu, 2000 tanesi Osmanlıca, geri kalan da Türkçe yayın eserleri mevcut.
Kültür Bakanlığı'nın bir genelgesi üzerine özel kütüphane için bakanlığa başvurdum ve Türkiye'de ilk kez şahsa ait bir kütüphane açıldı diyen Yaman, buranın bir halk kütüphanesi olmadığını ve gönüllü kişiler ve araştırmacıların sık geldiği bir kütüphane olduğunu söyledi.
Kültür Bakanlığı'nın bir genelgesi vardı, tebligatı. Bu özel kütüphane statüsüyle ilgili. Oraya başvuruda bulundum ve şu anda Türkiye'de ilk kez şahsa ait bir kütüphane özel kütüphane statüsüne kavuşturuldu. Bu da Kayseri'de ve şu anda bulunduğumuz yer.
Yaman, kütüphanede bulunan 19 adet Osmanlıca kitap koleksiyonunun hiç kimsede bulunmadığını belirtti.
Özel bir bölüm yapacağım. Orada Kayseri kitaplarını, Kayseri ilgili tüm koleksiyonları, fotoğrafları, Osmanlı belgelerini, Kayseri ilgili tüm evrakları oraya nakledip özel Kayseri kütüphanesi olarak hizmet vereceğim. Şu anda zaten Kayseri'nin her şeyi bende. Fotoğrafları olsun, belgeleri olsun, tapuları olsun, kitapları olsun. 7 dilde yayınlanmış Osmanlıca eserleri mevcut. 19 adet sırf sadece Osmanlıca Kayseri hakkında kitabı mevcut. Bu müthiş bir koleksiyon. Kimse de yok. Bunu iddia ediyorum.
Tam